Teke Tek Sanat'tan merhabalar. Çok sevdiğim bir konuğum var. Sizi harikulade bir kadınla tanıştıracağım. Nisan Ceren Özerten. Nisan e, bir yapımcı. E, özellikle sahne sanatları alanında hem Türkiye'de hem dünyada ismini duyurmuş, yetenekleriyle bizi her gün daha fazla mutlu eden, gururlandıran örnek bir yapımcı, bir insan bizimle birlikte.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsın Nisan? Hoş geldin.
Utanarak başlıyorum. <laughs> İyiyim, çok teşekkürler.
<laughs> Nasılsın?
Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ediyorum. Neler yapıyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Bir günüm çalışarak, oğlumla koşturarak ama böyle iyi anlamda koşturarak günle sürekli yeni bir proje var.
Gün. <laughs>
Onları hazırlayarak, yenilerini düşünerek öyle geçiveriyor.
Hiç durmuyorsun. İyi ki de durmuyorsun da biz de senin, ya pandemi dahil olmak üzere onu da e, konuşuruz zaten.
Evet.
İyi ki durmuyorsun da biz de böyle çok nitelikli, çok farklı ve o güne dek görmediğimiz işleri senin gözünden, senin yapımcılığında, senin vizyonunda görebiliyor oluyoruz. Ee, ilk sorum şu. İnsanların hayallerini hayata geçiren bir tarafı oluyor yapımcıların. Hele ki senin. Çünkü sen zor işleri de ve herkesin çalışmakta zorlanabileceği insanları da bir araya getiriyorsun. İnsanların hayallerini hayata geçirirken kendi hayallerini de hayata geçiriyor olmak nasıl bir şey?
Çok güzel bir soru. <laughs> Yani tam olarak böyle, ben böyle çalışmayı seven bir yapımcıyım. Biraz daha yaratıcı yapımcılık gibi. Yani yaratıcı bir e, beyinle aslında gerçekler arasındaki köprüyü kurmak. Onun hayallerini e, mükemmele en yakın şekilde realize etmek. E, bu kurduğum cümle zaten benim hayalim galiba. Her seferinde onu tekrar tekrar yapabildiğim zamanlarda tabii yapıyor olmak çok zevkli.
Hı hı.
Bu isimlerle çalışıyor olmak çok zevkli. E, onların dünyasına girmek e, böyle.
Benim ne kadar favori, ne kadar çok sevdiğim insan varsa onlarla birlikte çalışıyorsun. Bu arada ben küçük bir hatırlatma yaparım. Nisan Ceren Özerten'le biz şöyle az önce konuştuk, yaklaşık yirmi yıldır tanışıyoruz ve ben onun yapımcılığını yaptığı bir <laughs> oyunun afişinde yüzüm kırık bir şekilde <laughs> afişte oynamıştım.
Evet. E, <laughs> Bayrak oyunun afişinde
Ee, tabii ki yani bayraktan bugüne çok e, çok şey oldu ama Crack'le yolunun kesişmesi benim seni tanımama vesile olan alanda.
çok şey oldu tabii. Evet, tam o zamanlar.
Senin de kitlelerle buluştuğun e, ilk dönemlerde aslında.
Hı hı.
Nasıl başladı, nasıl gitti?
Ben Ankaralıyım. Ee, aslında mimari okudum, bambaşka bir formasyondan geliyorum. Ee, ama hep sinema ile ilgili bir şey yapmak istiyordum. Sanat yönetmeni olmak istiyordum.
Almodovar'la çalışmak <laughs> istiyor musun?
Ya evet, <laughs> ciddi ciddi iş görüşmelerinde onu söylüyordum. Hakikaten öyle bir hayalim vardı. Yani İstanbul'a gideyim, bir, bir sene işi öğreneyim. Sonra da zaten Madrid'de yaşayacağım kadar netti kafamda. İstanbul'a geldim. Bazı kendi nacizane seçtiğim yapımcılarla görüştüm. Hep bu hayalimi söyledim. Biri de büyük bir kahkaha atıp kızla çalışalım biz dedi. Öyle başladı ama üç ay sonra ben sanat yönetmenliği, sanat departmanı öyle şeyler umarken yapımcılıkta buldum kendimi. Sevdim e, mesleği fakat böyle setler, sinema, filmcilik ne kadar bana göre oradan çok emin olamayıp e, Berkun Oya ile yollarımız kesişti ve Tiyatro izleyicisiydim ben. Bir tiyatro hani profesyoneli ya da onunla ilgili illa bir şey yapmak isteyen birisi değildim ama Berkun'la da adım atmış olmak herhalde çok etkili oldu ve e, tamamen tiyatroya geçtim.
Ve Yangın Doğası'yla mı e, Crack hayatına başlamıştı ve sen ilk günden itibaren Berkun'la birlikte e, Crack'in ilk yapımında da birlikteydin.
Evet, evet. İlk yapımı değil aslında.
İlk yapımı değil.
Konservatuvardayken Berkun'la Ali Atay kurmuş Kre'yi. Daha böyle başka oyunları vardı. Yangın Doğası da Devlet Tiyatrosu'nda başlamıştı. Biz çalışmaya başladık. Ben ortasında girdim diyebiliriz.
Ortasında.
Ama tabii Devlet Tiyatrosu'nda başlamak, o imkanlar, o atmosfer ve öyle bir oyunla inanılmaz bir şanstı. Yani etkilenmemek mümkün değil.
Tabii muazzam. Peki e, o zamanın, şimdi sen e, Türkiye'de sahne sanatlarının e, dolayısıyla son yirmi yılına da hakimsin. E, izleyici tarafında, oyuncu tarafında, yapım tarafında neler değişiyor, ne görüyorsun? Mesela izleyici tarafında neler değişiyor?
Yani o kadar aslında yirmi yıl içerisinde tek bir değişim değil de birçok değişim geçirdi. Pandemi öncesi de pandeminin etkisi, sonrası. Ya tabii tiyatro sanatının dışında etrafında aslında örülü her şey, seyirci, prodüksiyonlar vesaire günümüz şartlarından çok etkileniyor. Yani dünyadaki, ülkedeki değişim birebir oraya da yansıyor.
Tabii.
Hız, çokluk, içerik, e, niteliğin giderek daha ikinci, üçüncü plana atılıp başka şeylerin öne konması gibi.
İçerik.
İşte bütün bunların içerisinde hem çağın iyi taraflarına adapte olup bu taraflarından da biraz tiyatroyu koruyarak e, hareket etmeye çalışan bir şey var. E, bir damar var. O damarı ben çok önemsiyorum. Ama tabii kitlelerle, seyirci açısından aslında şunu söyleyeyim. Kitlelerle çok e, fazla buluşmaya başladı. Kitleselleşmeye başladı daha doğrusu. Biz Berkun'la Santral İstanbul'da hatırlarsın seksen kişilik küçücük bir tiyatromuz vardı.
Tabii.
E şimdi iki bin iki yüz çok güzeldi.
Çok güzeldi ama.
Çok güzeldi gerçekten. E, bağımsız tiyatroların yükseldiği iki bin onlar, o zamanlar bağımsız tiyatrolardaki o içeri, kuvvetli içeriğin üretimi bence büyük prodüksiyonlara e, çok şevk verdi. E şimdi çok daha iki bin iki yüz kişilik salonlardan, minimum beş yüz altı yüz kişilik salonlardan bahsediyoruz ve seyirci var. E,
Ve o büyük prodüksiyonlardan birine de yine imzasını atan isim olarak sen e, geliyorsun. Alice Müzikali.
evet.
Şu ana kadar e, eğer yanılıyorsam lütfen düzelt, Türkiye'de yapılmış en e, büyük prodüksiyonlardan bir tanesi. Yani burada e, üretilmiş olan e, kostümüyle, dekoruyla, oyuncu kadrosuyla, sahnelenme biçimiyle ve seyircisiyle buluşma şekliyle de.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Doğru.
E, hep böyle zor şeyler seni.
<laughs> Seviyoruz onu.
<laughs> Ne cesaret ama, değil mi?
Yani o Alice de tabii müthiş bir maceraydı ama şöyle bir maceraydı. Şimdi bir oyun yapmanın tekniği, matematiği çok bizde var ve hakimiz ama Alice'e başladığımızda böyle büyük bir şey yapacağımızı bilmiyorduk.
Hı hı.
Yani yolda biraz daha aa bu da olabilir, şu da olabilir diye Serdar Biliş yönetmeni, onun e, vizyonuyla e, ve bütün dediğin gibi işte oyuncu kadrosu, imkanlar, e, kurumun varlığı vesaire tabii çok büyük bir yere geldi. Bizi de çok mutlu etti.
Peki sadece tabii sahne sanatlarıyla, yani sahne sanatlarında çok önemli bir isimsin, önemli bir yapımcısın ama bunun yanı sıra işte e, bir takım e, televizyon, e, televizyon değil ama işte dizi yapımlarında da görüyoruz. İşte bir, onlardan bir tanesi yine çok e, iz bırakan Bir Başkadır oldu Berkun'la birlikte.
Evet. Evet.
Bir Başkadır'ın ikinci sezonu da galiba e, çekiliyor.
Şu anda çekiliyor, evet.
Devamı gelecek, zaten çok bekleniyordu.
Hı hı hı.
En sevmediğim şey bu, böyle e, bir iş böyle tam seviyoruz sonra epey bir beklememiz <laughs> gerekiyor ya onu.
Evet, evet.
Ama neyse, çekiliyor, o da gelecek. Bir Başkadır e, nasıl çıktı ortaya? Çünkü çok e, cesur lafları da olan bir iş bir taraftan.
Tabii, tabii.
Yani bize kendimizi e, anlatırken de çok güzel taraflarından anlatıyor. Çok gerçek taraflarından anlatıyor.
Berkun'un üretimi, onun hep böyle güzel bir benzetmesi vardır. Yani yazdığı şey bir romana da dönüşebilir, oyuna da dönüşebilir, diziye dönüşebilir. Anlatmak istediği şeyin en doğru biçimini arayarak e, üretiyor diyelim. E, Bunu da bir senaryo olarak yazdığında e, adım adım diziye dönüştürdü aslında. E, Çok başka bir ismi vardı, çok başka bir yolculuğu oldu. Birkaç yılı aldı hayata geçmesi. Ee, Sonra da böyle bizim de beklemediğimiz, biz işe aşırı güveniyorduk, çok seviyorduk ayrı ama böyle bir etki, böyle toplumsal büyük bir etki beklemiyorduk.
Çok sadece Türkiye'de değil bu arada, gösterildiği diğer ülkelerde de çok ilgi çekti.
Şaşırdık yani. Tabii. Evet, Fransa'da, Belçika'da özellikle oralarda çok çok popüler oldu. Avrupa'da öyle. Hani böyle bağımsız bir işin de
Böyle ilginç yorumlar aldığınız oldu mu? Nisan böyle ilginizi çeken, aa falan dedirten.
yani çok var.
Var değil mi?
Ee, var. Evet.
Yani Türkiye'nin dışından da var değil mi?
Tabii tabii çok var. Hani.
Peki. Peki şöyle, e, sen pandemi döneminde de durmadın. E, o dönemde de böyle hayatımıza e, sesli bir şeyler eklemeye başladın. Sesli oyunlar eklemeye başladın. Pandemi genel olarak Türkiye'de de sorayım ben bunu. Sen dünyayı da çok yakın takip eden bir e, isimsin. Dünyada da e, sanat algısı ile ilgili neyi değiş- değiştirdi sence?
Hı hı. Yani bu sorunun bence cevabını hala arıyoruz ve düşünüyoruz ama mesela tiyatro açısından şunu gösterdi ki tiyatro bir biçimde yapılabilen bir şey. Benim anlayışım diyeyim. O da canlı ve seyirciyle. Çünkü insanların bir araya geldiği ve birlikte izlediği bir şey olmak zorunda. Yani pandemi bana mesela bunu çok gösterdi. Çünkü hani tiyatronun dijitalleşmesi başlığı altında işte Londra'da da çok önemli tiyatrolar online yayınlamaya başladılar, arşivlerini açtılar.
Evet, Shakespeare okudular falan değil mi?
Aynen. Yani bunların bir tarafı çok güzel ama tiyatronun buraya dönüşeceğini bence kimse düşünmüyordu. Nitekim olmadı da.
Ee, biz o sırada işte çok metin okumaya başladık. Hani zamanı öyle değerlendirelim gibi bir yerden. Sonra bütün bu izlediğim şeyler beni böyle tam tatmin etmiyor. Yani <laughs> sahnede bir şeyin çekilmiş olması falan. Ya ses aslında. Ve çok podcast dinliyordum o sırada. Yürüyüş yapıyordum, podcast.
Tabii hepimiz bir podcastlere düştük ki.
Yani e, aynen. Ve radyo tiyatrosu diye koca bir gelenek var. Bunu alsak, podcastle birleştirsek, çağdaşlaştırsak. E tabii evlerde herkes o zaman en kritik dönemiydi. Biz önce böyle çift ya da aynı evde yaşadığını bildiğimiz oyuncuları arayıp böyle bir şey var okur musunuz? Onlar dolapların içine girdiler, kapılara malzemeler bırakıldı. Böyle bir eğlenceli de başladı. Sonra da çok büyüdü. Yüze yakın oyun kaydettik.
Çok da güzel oldu bu arada.
Yayınlandı. Evet sağ ol, yani hala da Podakto bir yerde var ve hani böyle zamanı gelince başka biçimlerde aslında.
İsteyenler de dinleyebilirler yine bu arada, merak edenler olursa.
Tabii tabii tabii.
Çok e, bayağı sürprizli, <laughs> bayağı sürprizli oyuncular ve metinler karşınıza çıkıyor.
Tabii ücretsiz bir şekilde de var.
Ve şimdi çok güncel bir proje var. Beyaz Tavşan, Kırmızı Tavşan. Evet. E, çok duygusal, çok e, içli hikayesi bakımından ve çok da sürprizli bir e, iş aslında. Biraz senden dinlesek olur mu? Çünkü ben çok heyecanlanabilirim anlatırken.
Ya ne güzel.
Evet.
Biz de çok heyecanlanıyoruz.
Çok bekliyordum bu arada Türkiye'ye gelmesini.
Evet, evet, evet. Beyaz Tavşan, Kırmızı Tavşan, Nasim Soleimanpur isimli İranlı bir yazarın oyunu. Ee, Nasim'in o dönem İran'dan seyahat yasağı var, ülkesinden dışarı çıkamıyor, üretiyor bir yandan ve diyor ki ben bir metin yazayım ve bu metin benim yerime bütün dünyayı gezsin. Böyle bir cümleyle başlıyor. Ben böyle şeye de benzetiyorum. Şişenin içine bir not yazıp denize atmak gibi. Ve iki bin on birde Edinburgh Fringe Festival'de premier yapıyor. Sonra da bir tiyatro fenomenine dönüşüyor diyebiliriz adeta. üç bin kezden fazla sahneleniyor. otuz ülke, yirmi beş dil falan böyle çok kitleselleşiyor, çok büyüyor. En sevdiğim tarafı, şimdi şeyini de anlatacağım ama bazen hani bazı şeylerde konsept olsun diye bir konsept koyuluyor oraya ama burada gerçekten bulduğu formül çok iyi çalışmış. Yani ihtiyaçtan çıkmış ve on beş yıldır bir sürü dilde sahneleniyor.
İhtiyaçtan çıkmış bir de bu, değil mi?
Gizliliğini ve gizemini de koruyor aynı zamanda. O yüzden çok heyecan verici. Alameti farikası da şu, oyuncu, yani prova yok, yönetmen yok. Oyuncu oyun metniyle sahneye çıktığı an seyirciyle aynı anda karşılaşıyor.
Bir tane metin var ama, değil mi?
Hep aynı metin, hep farklı oyuncu ve bir kez sadece ama aynı metin, tek kişilik bir oyun.
Hı hı.
E, mühürlü bir zarfın içinde bizim ekibimizden birisi zarfı takdim ediyor, açıyor ve başlıyor.
Ay çok heyecanlı.
Çok.
E, seyircinin de içerisine böyle ufak ufak katıldığı yerler varmış.
Evet, yerler var.
Ben de bilmiyorum ama sizlerden duyduğum kadarıyla. Kimler olacak peki kadroda? O da çok heyecan verici.
Yani e, evet, başlıyoruz.
Demet Akbağ'la başlıyorsunuz bir kere.
Demet Akbağ'la açıyoruz. Şimdi kırk oyuncu var. Unutmaktan da korkarım. E, dört aya yayılacak ama mesela Ocak ayında Demet Akbağ, Ee, Uras Kaygılaroğlu, e, Cem Yiğit Üzümoğlu, Burcu Biricik, Şebnem Bozoklu, Enis Arıkan, Devrim Yakut, Ceren Karakoç, Beril Pozam.
Tabii.
Çok fazla isim var aslında.
Çok.
Erkan Kolçak Köstendil, Hazal Türesan.
Çok heyecanlı olmalılar değil mi oyuncular da, yani seslendirecek olanlar, oynayacak olanlar da
Yani çok, çok. Tabii tabii. Yani çok heyecanlılar. Bazen o heyecan biraz kaygıya gidiyor. Ben hemen böyle bir ikna ediyorum, şey yapıyorum. Ama e, herkes çok yani toplu olarak bir şey üretmeyi de çok özlediğimizi fark ettim tiyatro anlamında da.
bir parçası olmak değil mi?
Bir parçası, yani çünkü biz de bir parçasıyız.
Heyecanlı bir şeyin.
Oradaki o an, o akşam orada bulunacak herkes sanki yani canlı performansın içinde yeni bir canlı katman gibi. Hepimiz bir parçası olacağız ve beraber yaratacağız o performansı aslında.
Ki e, Paribu Art sahnesinde e, biz izleyeceğiz oyunları. E, dört aya yayılacak galiba değil mi?
Evet.
Nisan ayının e, hı hı.
İlk iki ayı Paribu Art'ta, Ocak ve Şubat, Mart ve Nisan'da da DasDas'ta olacak. Hı hı.
DasDas'ta olacak. Peki e, mekanla ilişkisi var mı oyunun? <laughs> Sorabilir miyim?
<laughs> Yok.
<laughs> Yok. Bak geçiştirdi cevap.
<laughs> Vallahi hiçbir şey söyleyemiyoruz buna.
Peki e, bu kadar oy- oyuncuyu bir araya getirmek, bu kadar tanınmış, bilinmiş, sevilen oyuncuyu bir araya getirmek, böyle bir metinde, tek bir metinde, ortak bir metinde buluşturmanın ve bilmedikleri bir metinde buluşturmanın heyecanı çok başka.
Ve bilmedikleri metinde.
Bir de şey dedin ya, birlikte bir şey yapmayı e, özlemişiz dedin ya, en çok şunu merak ettim. Hepimizin aynı anda tanık olacağı ve işte onlarca oyuncunun veya işte e, oyuncuların sahnede söyleyeceği o metin ne anlatıyor acaba?
Ha.
O metin ne? Neyi biz hep bir ağızdan söylüyor ve dinliyor olacağız? Onu çok merak ediyorum.
Hı hı.
Biraz anlatmak <laughs> ister misin?
<laughs> Hayır.
Hayır.
<laughs> Yani şeyi söyleyebilirim. Metinde böyle çok epik bir durum ya da bir gizem ya da aa katil şuymuş gibi bir şey yok. Zaten bence gücünü de oradan alıyor, sadeliğinden. Çünkü tam olarak Nasim'in bu ilk cümlesine çok güzel tekabül ediyor. Ee, o anlamda tabii oyuncular açısından da çok riskli bir meydan okuma, sahnede böyle adeta çıplak kalmak gibi bir şey. Bilmediğin bir şeyle sahneye çıkıyorsun. Orada e, hani işte bazı soruları oldu. Ben de böyle yok öyle değil, merak etmeyin hiçbir şey. Sonra bazen kendi kendime böyle acaba ne olacak, hani o sorumluluğu da alıyor oluyoruz bir şekilde.
Tabii çünkü merak eder. Yani orada kaç sayfa bilmem ne falan bir sürü şeyi merak eder.
Tabii tabii çok parametre var e, ama bakalım göreceğiz.
Evet, çok güzel. İnsanın kendi sınırlarını böyle zorluyor olması da çok güzel bir taraftan.
Evet.
Seyirci için de çok güzel olacak tabii ki. Bir de e, on bin adım var.
Evet.
E, yine senin yapımcılığında. Çok keyifli, çok eğlenceli e, ve çok da düşündürücü bir tarafıyla. Şimdi onun üçüncü sezonu e, herhalde devam ediyor olacak.
Evet. Evet, çekildi.
Orada kimler var, kimleri izleyeceğiz?
Evet. Faruk Özerten'le birlikte yapımcısıyız. E, Geyne yapmıştık.
Hı hı.
E, bu sezon ilk iki sezonda yirmi bölüm çektik. E, Engin Günaydın ve Devin Özgür Çınar oynadı. Birlikte yazdılar.
E, bu sezon ise evet, Devin yazdı Binnur Kaya ile birlikte.
Çok güzeldi.
Engin veda ediyor ve e, artık Binnur'la yürümeye başlıyorlar. Onların hikayesini izleyeceğiz. Yine on bölüm on dakika.
On bin Adım'ın seyirci üzerinde nasıl bir etkisi oldu sence?
Çok sevildi. Hı hı. Ee, çok kitleselleşti mi? E, platform itibariyle çok kitleselleşmemiş olabilir ama izleyen, benim burada sevdiğim bir etkidir. İzleyen herkesin ortak fikri, aa ne kadar güzel. Yani yine konsept olsun diye on dakika bulmuşlar, e, süsünün içine girmeden aa, on dakika olmasının bir sebebi var. İyi karşıladığı için içerikle format bence çok iyi buluştu. E, çok sevdiğimiz oyuncular. Bence çok iyi yazıldı. Çok sade ve şey. Hatta böyle bizim bunu dünyaya da vermek gibi bir hayalimiz var her zaman.
Devin, evet.
Hani farklı kültürlerde iki kişi yürüse ne konuşurlar hani gibi.
Evet.
İki, değil mi?
Onu hep ben de merak ediyorum. Bambaşka mesleklerden falan.
İki Rus, iki İtalyan, hani bambaşka şeyler.
Evet.
O anlamda bence çok sıcak, doğal, olduğu gibi bir iş oldu.
Peki e, kültür sanat endüstrisinde, sektöründe, alanında e, çok fazla da bilinmez oluyor. Öngöremediğimiz bir sürü şey oluyor işte. Birden e, tıpkı bugün olduğu gibi acayip bir fırtına çıkıyor, bir şey böyle iptal oluyor. Bazen e, çok üzülüyoruz, çok hüzünlü bir şey geliyor toplum olarak başımıza e, ve seyirciyle sanatçı buluşamıyor oluyor. Buradaki görüşün nedir? Yani ben kişisel görüşümü müsaadenle paylaşmak istiyorum.
Lütfen.
Ben bir tiyatro oyununa gittiğim zaman ya da bir konsere gittiğim zaman e, bana iyi geliyor.
Hı hı.
Yani e, beni anlatıyor, beni dinliyor, benim bir parçası olmama izin veriyor. O yüzden bir izleyici olarak bana çok iyi geliyor. Yani beni azaltmıyor ya da hissettiğim duyguları benden götürmüyor, eksiltmiyor. Tam tersine onlara daha konsantre olup daha akıllı, fikirli bir şekilde düşünmemi sağlıyor.
Hı hı.
Sanatın bir e, zaten en güzel taraflarından biri bu.
Etkisi. Hı hı.
Ama sen ne düşünüyorsun bir yapımcı olarak?
Ben de böyle düşünüyorum bir parça. Ee, kesinlikle iyileştirici bir gücü olduğunu düşünüyorum. Yine dediğim gibi yani tiyatro salonuna geldiğinde insanlar birbirlerini görüyorlar ve insan olmak ne demek, o aradaki etki, bütün yani acıklı bir şeyle ilgili de olabilir, çok mutlu bir şey de olabilir. Kolektif bir, bir, bir biçimde tek bir ana şahit olmak. Ee, tabii e, politik ya da e, doğal olaylardan en hızlı e, yine e, sanat etkileniyor.
Sanat sektörü etkileniyor. Doğru.
E, Bunun bir limiti olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki durulması gereken ve hani tamamen sessizliğe bürünmesi gereken olaylar da oluyor ama hani her şeyde de ilk buranın etkileniyor olması tabii çok çok zorlaştırıyor işi.
Tabii, tabii.
E, Biz pandeminin e, ilk ayında e, sanırım otuz temsil falan iptal ettik. Yani Mart ayıydı galiba.
Of.
Yani Çok büyük bir etki. Çok fazla insan var burada görev alan, çalışan. Sonra tekrar o e, evmeyi, ivmeyi yakalamak çok zor gibi gibi. O yüzden mutlaka bir limiti olmalı. Biraz da korunması gerektiğini düşünüyorum.
Peki tam bu noktada izleyiciye nasıl bir sorumluluk düşüyor sence?
Yani e, aslında izleyici peşini bırakmıyor bence işlerin. E, iyiyse, e, çünkü tiyatroda da yani sen de çok iyi bilirsin. Fısıltı gazetesi çok etkilidir. İstediğiniz kadar P R yapın.
Sinemada da öyle aslında.
Sinemada da yani iyi bir şeyse işte insanlar gidiyor ve izliyor. E, seyirci de bu iyi şeylerin e, arkasını tutuyor bence, destekliyor.
Peki, peki senin filtrenden bir iş geçerken iyi veya işte iyi kötü demeyelim ama e, sen nasıl seçiyorsun hangi işe e, imza atacağını, hangi işin yapımcısı olacağını ya da hangi işin bir parçası olacağını nasıl seçiyorsun? O sendeki filtreleri çok merak hmm. ediyorum.
Yani türlü türlü biçimlerde oluyor bu aslında. Bazen tamamen bir fikir. Ee, aha şöyle bir şey olsa, bir oyuncu fikri olabilir, bizi heyecanlandıracak bir oyuncunun üzerine onun kumaşına uygun bir şey dikmek gibi, mesela Alice müzikali gibi. Ee, en son Emin Alper'le Öteki diye bir oyun yaptık.
Ya.
Ee, mesela orada da tamamen Emin'le çalışma fikri, tanışmıyorduk bile. Ben aradım, tanışabilir miyiz dedim. Oyun yap.
Sinemadan bilip çok sevdiğimiz.
Evet, yani çünkü orada işte belki o sezgisel de bir şey. Hani izlediğim şeyde, diyaloglarda vesaire, aa, tiyatro oyunu ne kadar iyi yazabilir ve yönetebilir diye düşündüm kendimce. O bir Dostoyevski uyarlaması yaptı. Yani böyle çalışma biçimini çok seviyorum. Ee, çok metin okuyoruz. Ee, türlü şeyde, e, ne diyeyim, nitelik skalasında. Vallahi zamanla da bir filtre gelişiyor. Yani öncelikle tiyatroda metin çok önemli tabii ki.
Hı hı. Ne anlattı?
O metin üzerine çalışılabilir bir metin mi? Ve sonra da onun etrafına doğru e, yaratıcı kadroyu kurmak. Yönetmeni, sanat yönetmeni, oyuncu kadrosu gibi.
Hangi tarafı daha zor oluyor?
E, <laughs> artık ben hazırlık ve prova dönemini çok seviyorum.
<laughs> Tahmin ediyorum ama.
Oyun başladıktan sonra artık daha zor. Çünkü orada bütün o tatlı kreatif ekipler doğal olarak gidiyorlar.
Daha.
Tamamen yapım ekibimle e, sorumluluk düşüyor ve sonra sürdürülebilir olması, e, onu devam ettirebilmek ülke dünya koşullarında bir sürü şey demin konuştuğumuz e, blokajlarla birlikte orası daha zor oluyor artık.
Ondan sonra da seyirciye teslim etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Peki bir de e, Fora'yı da sorayım. E, sonra Beyaz Tavşan, Kırmızı Tavşan'la ilgili bir iki hatırlatma rica edeceğim senden. E, Fora'da Tiyatro Festivali'nde e, orada bir araya gelecektik, gelemedik.
Evet. Gelemedik. Aynen.
E, benden kaynaklanan bir sebeple. E, Hikmet çok sevdiğim bir yazar, çok da e, parlak bir isim zaten.
Evet.
E, Türk Edebiyatı'nda Hikmet Hükmenoğlu.
Evet.
E, Fora nasıl gitti ve devam da ediyor değil mi Fora?
Ee, tabii tabii Tiyatro Festivali'nde, Uluslararası İstanbul Tiyatro Festivali'nde başladı.
Hı hı, gösterime.
Ee, şimdi de orada iki temsil yaptı. Şimdi devam ediyor. Ee, Hikmet de e, ilk tiyatro oyunu Hikmet Hükmenoğlu'nun.
E, ben de onunla çok geç tanıştım. Ortak arkadaşlarımız vardı. Hep tanışın, işte Hikmet tiyatro yapmak istiyor gibi onlar biraz ön ayak oldular. Sonra bu metni gönderdi. Ben metni sevdim. Üstüne çalışmaya başladık. Ee, bir noktaya getirdik ve hayata geçirdik.
Harika.
Fora'da bu sezon devam edecek.
Çok da sevildi ve yani güzel yorumlar da ben hep gördüm. Zaten Hikmet'in hani kitaplarını da çok seviyorum ben, onun anlatımını da çok seviyorum.
Evet, evet.
Seninle bir araya geldiği zaman da bambaşka bir dünya çıkıyor her zaman olduğu gibi. Peki Beyaz Tavşan Kırmızı Tavşan'la ilgili şöyle bir tekrar toparlamamız gerekirse, bir kere çok sürprizli bir oyun. E, risk kelimesini pek çok yerde e, kullanmış e, bu hikayeyi anlatanlar ama riskten daha çok bana böyle heyecan e, kelimesi daha yakın geliyor.
Tabii, aynen. Bence de.
İzleyici olarak da müthiş bir heyecanı paylaşıyor e, olacak herkes. Oyuncular da öyle. E, bir metin, tek e, metin, aynı metin e, farklı oyuncular tarafından ama sahnede o an e, görerek okuyacaklar, canlandıracaklar aslında, değil mi?
İlk ve son kez. Evet, yani metni okumaya başlayacaklar. Sonra metnin onları yönlendirmesiyle, e, seyirciyle, o akşamın parametreleriyle bir oyun kurulacak aslında orada. Hı hı. Bir saatlik bir oyun ve onun ki tekrarı yok, bir kez. Ee, geçen gün şeyi böyle idrak ettim. Demet Akbağ'ın biletleri çok hızlı bitti, tükendi ve dedim ki ya bir kişi daha bunu bir daha asla izleyemeyecek.
Evet.
Şimdi bu tekrarı olmama hali, bir de geldiğimiz çağda işte bu Çalınan Dikkat diye bir kitap var. Biliyorsundur mutlaka.
Evet, evet tabii.
Çok severek okumuştum. Bu tabiri de çok kullanıyorum. Dikkatimizin bu kadar çalındığı bir e, dönemde e, bence dikkatimizi tamamen verebileceğimiz, konsantre olabileceğimiz bir nefes alanı gibi.
Bizden çalınıyor.
E, çünkü tekrarı yok, başa alamıyorsun, kaydıramıyorsun. O tarafı da çok analog ve organik. O da çok hoşuma gidiyor projeye dair.
Senin bu arada e, teknolojiyle ilgili de birkaç tane e, yorumuna denk geldim. Teknoloji derken şöyle, e, elbette sahne sanatlarının içerisine dijital e, unsurlar da girmeye başlıyor. Yapay zeka işin bir tarafına konumlanıyor. Sahne sanatlarına uyarlanabilir mi, uyarlanamaz mı? İşte deneniyor, bir şeyler yapılıyor falan.
Hı hı.
Bununla ilgili, bunun entegrasyonuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Yani e, kolay gelsin.
<laughs> Ama şey, pandemi çıkarımın çok e, güzel aslında yani oradan.
<laughs> Ben orada hiç yokum. Hmm, yani ben şöyle düşünüyorum gerçekten. Kendime ya da böyle bir, bir avutma durumu buldum. Yani ben hiç ilgilenmiyorum yapay zekayla, hiç de girmedim o konuya. Hala hayattaysa ve mutlaka öyle olacak da dönüştüğü şeyde ben en iyi versiyonuna bir gün ulaşırım. Bu aradaki zamanı ben daha e, yani <laughs> çok ben böyle düşünüyorum.
Oyalanmak istemiyorum. Metin okurum da. <laughs> İşimiz gücümüz var. Harika.
E,
Çok teşekkürler. Peki Nisan, programın sonuna gelirken sana birkaç tane kelime söyleyeceğim. O kelimelerle ilgili aklına ne geliyor onu soracağım.
hı hı.
Hazırsan başlıyoruz.
Tamam.
Tamam. Bir renk.
Sarı.
Sarı. Bir yemek.
Balık.
Bir şehir.
İstanbul.
Bir film.
Sentimental Value. Çok yakında izledim.
Bir kitap.
Güzel. Sophie'nin Dünyası.
Ya neden?
<laughs>
<laughs> Ama tamam.
Ben onun çocuk oyununu yapmak istiyorum.
Ya tamam.
Evet.
E, izleriz. Bir koku.
Yasemin.
Yasemin çok güzel. Bir şarkı ya da bir ses.
Hmm. Kuş cıvıltısı ya.
Ya ne güzel değil mi? Bir enstrüman.
Hang drum.
Hang drum. Tıpı tıpı tıpı. Bir süper güç.
Işınlanma.
Işınlanma. Bir de senden herhalde bir dört beş tane olsa senin hayatın için hiç fena olmaz. Peki bir rol model?
Oğlum Gün.
Gün. Bir cümle.
Hayat güzel.
Hayat güzel. Çok teşekkür ediyorum Nisan. Son olarak eklemek istediğim varsa bir şey büyük bir mutlulukla alırız.
Rica ederim. Yok, çok teşekkürler.
İyi ki varsın, iyi ki böyle e, işler yapıyorsun ve biz de seni hem seyirci tarafında hem yayıncı tarafında takip edebiliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Davet ettiğin için de ayrıca çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Teke Tek Sanat'ta Nisan Ceren Özerten'le beraberdik. Nisan Ceren Özerten'i sosyal medya hesabından da takip edebilirsiniz. Sahnelenince işte Das Das'ta, Paribu Art'ta onların sosyal medyalarından da takip edebilirsiniz. Beyaz Tavşan, Kırmızı Tavşan son yılların en heyecan verici işlerinden bir tanesi. Altında yine Nisan'ın ismi var tabii ki. Hoşça kalın.